Bu da ne? Pembe, dikenli ve garip bir yüzey. Bir fırça mı? Bir halı mı? Gördüğümüz bu şeyin ne olduğunu asla tahmin edemezsiniz. İşte o gizemli fırçanın sahibi Pamuk. Her zaman nasıl bu kadar tertemiz ve pırıl pırıl olduğunu hiç merak ettiniz mi? Pamuk, patisini zarif bir hareketle temizlemeye başlar. Her hareketi o kadar kusursuz ki. İşte sırrı. O garip fırça aslında Pamuk'un dili. Minik dikenler tüylerini adeta bir tarak gibi tarıyor. Ali, oyuncak bebeğinin saçını plastik bir tarakla taramaya çalışıyor ama pek de başarılı olamıyor. Pamuk'un dili ise mükemmel çalışıyor. Bu cansız tarak kendi kendine hareket edemez. Onu mutlaka birisi kullanmalı. Peki düşünme yeteneği olmayan bu dil bu harika temizlik işini nasıl biliyor? Kendi kendine mi karar verdi? Hayır. Ona bu görevi veren, her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen bir sanatkar var. Tıpkı pamuğun dilindeki gibi güneş sistemimizdeki gezegenler de kusursuz bir düzen içinde hareket eder. Bütün bu düzen her şeyi bilen Alim ve her şeye gücü yeten Kadir bir yaratıcının varlığını gösterir. O, her varlığa en uygun ve en güzel şekli veren Musavvir'dir. O, en küçük canlıya bile en harika özellikleri lütfeden El-Latif'tir. Pamuğun bu tertemiz hali, bize her zaman tertemiz olan Rabbimizin El-Kuddûs ismini hatırlatır. Sübhanallah, ne kadar da harika yaratılmış. Bu güzellikleri görmemizi sağlayan Rabbimize şükürler olsun. Elhamdülillah. Pamuk, Ali'nin kirlenmiş küçük oyuncak arabasına yaklaşıp onu yalayarak temizlemeye çalışır.
Pamuk'tan ilham alan Ali, gülümseyerek yerdeki diğer oyuncaklarını toplayıp oyuncak kutusuna koyar.